Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada birinden sigara almak. Rüyasında sigara aldığını gören kişi yeni girişimler için bazı adımlar atmaya karar verecektir. Kişi artık içerisinde olduğu durumdan tam anlamıyla memnun olmadığı için daha iyi şartlarda yaşamak isteyecektir ve bu yüzden yeni bir karar alıp planlarını gerçekleştirmek için adım atacaktır. Bu kararlar hayatın herhangi bir alanı ile alakalı alınabilir. Kariyer değişikliği, aşk hayatı, başka bir şehre taşınma gibi durumlar söz konusu olabilir.